Herkese Ankara'dan selamlar. 2-3 yemek kaşığı zeytinyağını uygun bir tencereye alalım. 400 gram kadar tavuk kök kanadı tencereye alalım. Kanatları güzelce kavurduktan sonra bir adet kuru soğanı yemeklik doğrayalım. Soğanların diriliği geçinceye kadar kavurmaya devam edelim. Bir dolu yemek kaşığı domates salçasını ilave edip salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuralım. Kavrulan salçanın üzerine 3-4 adet patatesi elma dilimi şeklinde dilimleyerek doğrayalım. Patatesleri de 4-5 dakika kavuralım. Üzerine yeteri kadar tuz ve pul biberini ilave edip üzerini geçinceye kadar sıcak su ilave edelim. Altını kısıp kapağını kapatıp patatesler yumuşayıncaya kadar yemeğimizi pişirelim. Yemeğimiz suyunu çekmeye başladı. Suyu kıvam almaya da başladı bu arada. Altını kapatabiliriz. Altını kapattıktan sonra yemeğinizi 5 dakika kadar dinlendirirseniz daha lezzetli bir yemek haline gelecektir. Yemeğimi servis tabağına alıyorum. Pilav ile servis edebileceğiniz ya da tek başına tüketebileceğiniz nefis bir yemek. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.